Merhabalar. Birçoğumuzun gerek iş ve özel hayatımızdaki stres veya kronik rahatsızlıklar dolayısıyla gece uykusuna rahat dalamamaktan yahut uyusak dahi dinlenememek gibi şikayetlerden müzdarip olduğunuzu biliyorum. Hep olayları psikolojik etkenlere bağlıyoruz. Peki ya tek sebep bu değilse? Sizlere daha çok doğru bilgi aktarmak istiyoruz. Bu sebeple kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Daha önceki videoları izlediyseniz sizlere özellikle sağlıklı bir bağışıklık sistemi nasıl olmalıdır ve bağışıklık bu konularda neden önemlidir konularına çokça değiniyorum. Takmışsınız bağırsak da bağırsak, nedir bu bağırsak diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak size hep yapılan araştırmalar üzerinden bilgi aktarmaya gayret ediyorum. Eminim birazdan çok şaşıracağınız bilgiler ile karşı karşıya kalacaksınız. Doktor Perlmutter bağırsak bakterilerinin iyi bir gece uykusunu etkileyebileceğini şöyle ifade ediyor. Stres hormonu olan kortizol sirkadiyen ritmimize, yani biyolojimizle etkileşime giren ve uyanıklık veya yorgunluk halini etkileyen hormon seviyelerinizdeki günlük değişikliklere benzersiz bir şekilde bağlıdır. Uykusuzluk ruh haliyle ilgili bozuklukların ortak bir semptomudur ve mikrobiyomla bağlantılı olduğunu artık biliyoruz. Aşağıda linki bulunan araştırmada bazı interlökinler ile TNF-alfa gibi birçok sitokinin uykuya, özellikle de derin ve canlandırıcı non-REM uykusuna neden olduğunu gösteriyor. Bu kimyasalların üretimini kortizol seviyeleriyle senkronize eden ise bağırsak bakterileridir. Kortizol seviyelerinin doğal olarak geceleri en düşük seviyede olması ve sabahın erken saatlerinde yükselmeye başlaması gerektiği düşünülüyor. Sitokinler aslında bağırsak bakterileri tarafından dikte edilen sirkadiyen döngülerine sahiptir. Kortizol seviyeleri sabah yükseldiğinde bağırsak bakterileri sitokin üretimini durdurur ve bu değişim non-REM ile REM uykusu arasında geçişi tanımlar. Bu nedenle bağırsak bakterilerinin dengesinin bozulmasının uyku ve sirkadiyen ritimleri üzerinde önemli negatif etkileri olabilir. Bağırsağınızın dengeli olmasını sağlayın, uykusuzluğa veda edin şeklinde ifade ediyor Doktor Perlmutter. Yine bir önceki sezaryen ile doğum ve normal yolla doğum arasında ilişkilere ışık tutmaya çalışırken vagus sinirinden bolca bahsetmiştim. Parasempatik etki yapan vagus siniri dinlenme, sindirim ve rahatlama ile doğrudan ilişkilidir. Bu sebeple vagus sinirinin uyarılması da sizi rahat bir uykuya itmeye yarar. Aslında nefes egzersizlerinin diyafram ile yapılması da yine bağırsağın ve iç organlarının rahatlatılması temeli üzerine kuruludur. Bağırsak sağlığınız ile doğru orantılı olarak vücutta GABA yani gamma aminobütrik asit ve asetilkolin daha iyi üretim sahası bulacakları artık bilinen bir gerçek. Ayrıca vagus sinirinizi uyarabilecek bazı yöntemler ise bolca gülmek, serotonini yüksek tutmak, yani bunun için beslenmenizi de düzenlemeniz gerekiyor. Örneğin işte triptofan bakımından güçlü beslenmek, yani muz, kivi, ananas, yumurta gibi besinleri tüketmek. Ayrıca B vitamini açısından bedenimizi güçlü tutmak, D vitaminini özellikle yaz aylarında iyice almak, kış aylarında eğer düşüklük oluyorsa doktor tavsiyesi ile takviye almak gibi. Oksitosin seviyesi de vagus sinirini uyarmaya destek sağlayan önemli bir hormondur. Bunu da pozitif düşünmeye çalışarak ve sosyal yaşantınızda pozitif olarak, egzersiz yaparak ya da namaz gibi kendinizi tamamen teslim edebileceğiniz bir yöntemle arttırabilirsiniz. Şunu lütfen unutmayın ki vücudun en önemli yakıtı kandır. Kanda ise en önemli şeylerin başında oksijen gelir. Eğer yeteri kadar oksijen alamıyorsanız veya aldığınız oksijeni yeteri kadar kas ve organlarınıza ulaştıramıyorsanız, ki bunu en güzel egzersiz sağlar, maalesef bir süre sonra vücudunuz size bunu mutsuzluk, depresyon, kaygı, sinirlilik veya gerginlik gibi belirtiler ile hissettirecektir. Gördüğünüz gibi vücut çift taraflı olarak çalışıyor. Bağırsak problemleri uyku düzeninizi etkileyebileceği gibi uyku düzeniniz de bağırsak ve diğer hormonların dengesini bozabiliyor. Hatta bu hormon dengesizlikleri de yine başa dönüp bağırsak ile problemlere neden olabiliyor. Vücut tek bir sebeple semptom vermez, hep bütüncül yaklaşmak ve değerlendirmek gerekir. Oksijen kapasitenizi arttıracak basit ev egzersizleri videosunu da ayrıca sizlerin istifadesine sunacağım. Umarım uyku düzeninizin normalleşebilmesi adına sizlere faydalı olabilmişimdir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.